İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada 12 ilde bölücü terör örgütü mensubu teröristlerin yaz aylarında kırsalda eylem yapmak amacıyla mağara ve sığınaklara sakladıkları çeşitli silah, mühimmat ve patlayıcıların yok edilmesine yönelik düzenlenen GÜRZ 5 operasyonlarında 76 mağara, sığınak ve barınma alanının imha edildiğini belirterek şu bilgileri paylaştı. Operasyonlarda 102 adet füze, 132 adet havan ve bomba atar mühimmatı, 191 adet RPG-7 roket atar mühimmatı ve sevk fişeği, 2604 adet fünye, 165 adet el bombası, 22 adet el yapımı patlayıcı, 55 adet makineli uçak savar topu mühimmatı, 2 ton 156 kilogram yaşam malzemesi, 8237 adet mühimmat ile çok sayıda silah ve patlayıcı madde ele geçirildi. Aziz milletimizin bilmesini isterim ki yılın 365 günü 4 mevsim 12 ay gece gündüz demeden şehrin içinde de kırsalda da operasyonlar düzenliyoruz diyen Yerlikaya, terörle mücadelemiz son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar kararlılıkla devam edecek vurgusu yaptı.